Arkadaşlar merhabalar. Hepinize selamlar, sevgiler. Kuş pazarı ikinci videomuza başlıyoruz. Bir önceki videoda kuşları getirdik. Burada sattık. Şimdi Önder kardeşimiz bize kuş alacakmış hediye.
Güncel, güncel kuş fiyatları soracağız abi.
Ha, güncel kuş almayacaksın mı?
Kuşu alırız, beğendiğin varsa alalım.
Ha, eyvallah.
Sıkıntı yok.
Gözüm. Tamam, şu an ben kameramanım, sen şeysin.
İyi şey değil.
Yönetmen. Sana kalmış.
Evet.
Besleyeceğim var da gözüne kayan orada da var. Orada bizim.
Burada başlamıştık, göstermiştik arkadaşın kuşlarını. O da satmaya devam ediyor. Acemilik, daha satamamış kuşları. Biz sattık, bitirdik. Ya bırak milleti dinlemeyi hadi.
Hadi bakalım.
Tamam hadi. Önder'in peşine koştuk, takıldık hadi.
Şey besler misin Bursa?
Yok. Ya sen benim besleyeceğimi ne yapacaksın? Sen fiyat fiyat öğreneceksin kuşlar kaçtan gidiyor diye. Millet merak ediyor. Burada ortalama kuş fiyatları ne kadar mesela? Adam gelmeden önce öğrenmek istiyor. Tamam, ben şu büyük postayı istiyorum hadi.
Kabin arka tepe
Na bak.
Hangisi?
Na yem düşmanı var ya bak burada burada.
Gördüm.
Kaçırma da. Beğendin mi?
Yaşlılıktan gagası bile şey olmuş.
<laughs>
Ne, ne kadar bu abi? Takım takım yüz elliymiş.
Şu sabuni dişi mi?
Buna şey yetişir mi ya?
Yem.
He?
Bilmiyorum. Ederi kadar yem yer. Tavuk niyetine besleyeceksin. Hayırdır, senin Bursalara karşı bir zaafın var herhalde.
İsmail'im var. İs, İsmail İsmail Bursaları seviyor da bu da yani lekeli.
E, İsmail için bakıyorsun he.
Makaslamışlar.
Abi kaça veriyorsun?
Ne kadar bu? Ne kadar bu?
yirmi lira ya.
Ne yap?
yirmi mi?
Sudan ucuz.
Eşli takım var onun.
Böyle bir bir oturuyor Mardin var. Aha buldum. Senin senin bedavaya verdiğin kuşun aynısı.
<laughs>
<laughs> Sabah çocuklara verdik.
Evet. Bak seninki orada.
Vay anam vay anam vay.
<laughs> Ben demin çektim. Demin çektim. Et, etçil bu, et için. Yiyeceğiz onu. Kuş mu takıldı ya? Ya şu hayvanlara eziyet ha.
Kuş orada bir yere takılmış herhalde. Çıkardılar galiba.
Abi burada ağırlıkla gördüğün gibi Mardin var.
Evet, burası pazar Mardin ağırlıklı. Sormuyorsun ki. Sen, senden sunucu olmaz ya.
Dur, soralım.
Bak hünkârı var burada. Hünkârı diyorum ama benzetiyorum.
Hünkâr.
Hünkârı ben pek anlamam ya.
Şeye benziyor bu dişi. Dişi, evet. Ne kadar bunların takımı?
O anne, bunlar yavruları iki yüz lira.
Üçü.
Bunları baktı mı Ali?
Ne? Bilmiyorum, Ali tek dolaşmıştır da. Ben dedim sen ne dolaşayım, sen kuştan anlıyorsun, ben anlamıyorum. En azından anladığını düşünüyorsun. Biz alıcı değiliz, biz çekiciyiz. <laughs>
Bizim YouTube, YouTube kanalı var da. Kanalının ismi ne?
Bilmiyor mu kanalın ismini?
Tuncay Tüntaş.
Ya biz kuş getirdik, hem gelmişken de video çekelim dedik.
Bunlar bu Halkalı Kuş Pazarı'nı bilmiyorlar bile.
Daha yeni geldim ben buraya, daha önce gelmemiştim.
Abiler. Hemen bir şey yapın, abone olun, beğen, beğeni yapın.
En azından millet burada haberi olsun, milletin haberi yok, bilmiyor. Gel, gelirler burada daha potansiyel artar yani.
Tuncay Tüntaş.
Önder iyi çalışıyor.
Banka
Evet, Önder abone etme çalışmaları var.
yüz elli, üç yüz, iki yüz.
Hangisi iyi polis, hangisi kötü polis?
İlk geldiğinde üç yüzdü, şimdi
Akşam pazar oldu. Yüzde onda kanal indirimi yapıyoruz hadi.
Evet.
<laughs>
Abi seksen liraya bak. YouTube var mı ya?
Ha bu. Bak abone oldular. Tüntaş.
Eyvallah. <laughs>
Dediğiniz gibi Halkalı Kuş Pazarı'na herkes gelebilir. Çok çok basit yerden.
Pazar günü sabah yedide mi başlıyor? Kaçta?
Yedi buçuk gibi.
Yedi buçuk gibi başlıyor.
Halkalı Halkalı çıkışından Opet benzincisinden sağa girin, yüz metre ileride. Çok basit. Pazar sabahları trafik derdi hiç yok.
Kolay ya, basit. Evet, pazar günü zaten trafik olmaz burada da.
Hiç derdi yok. Öğlen on iki bir arası bitiyor.
Satış şeyine göre, durumuna göre.
Bildirimleri aç açıyor arkadaş.
Yani İzlerseniz seviniriz.
Videoları beğenin.
<laughs>
Bizim, bizim yerimiz çok güzel. Yedi kat daha bağlandım. Bu hafta on tane kuş yakaladım. <laughs> Biz uçurmuyoruz. Kendi geliyor iniyor kuşlar. Zebil.
Sabah olduğu gibi.
Kaçak inmiş, beğendik.
Eyvallah. Hadi kolay gelsin.
Hadi hadi hayırlı işler.
Sağ ol.
Allah Allah rast getirsin. İki tane, iki tane muhabbetler var abi burada.
Muhabbet ileride de var ya. Muhabbet lazım olursa bizim...
Önden ne kadar?
Dişi bu.
Kanarya mı sarı sarı olan?
Sarı yok, muhabbet kuşu.
Ne, ne kadar o?
iki yüz elli lira.
Dişi erkek?
Dişi, hepsi dişi.
Şey ne kadar beyaz?
Beyaz, o da dişi. O iki yüz lira olur. Yavru.
Sarı iki yüze de beyaz kuşumuz.
Ötekiler renkliler.
Tarçın, gri, o iki yüz lira abi. Ne yaptınız Kadri abi?
Allah hayırlı işler versin.
Çok. Fuat da muhabbet kuşu yapıyor zaten. De bu fiyatlar çok tuzlu aga.
Kim o?
iki yüz liraya muhabbet kuşuna mı verilir? Ne oldu, ne gördün?
Hayalimdeki kuşlar be.
Hayalindeki kuş. Niye?
Dişi.
Martı gibi.
Seviyorum be. Tire.
Tire kelebeği mi bu?
Ee, tire. Dönek.
Denek. Tire döne.
E yok paça. Ama saranı da harikadır. Dişi. Gözler çakıl. Ne, ne kadar bu abi?
Benim değil, bilmiyorum.
Arkadaş başka.
Genç bir çocuk var değil mi?
Evet, sahibi de yok.
Mo mola vermiş.
Alalım abi.
Hemen gidelim. Koy koynuna.
Bir, bir takım.
Kimse görmedi zaten. Koy koynuna gidelim. Gel şu kuşçulara doğru gidelim. Ben buraları bir video önce gezdim ama fiyat falan sormadan sadece yeşillik olsun diye gezdik. Şimdi Önder'in enseyi çeke çeke gidiyoruz.
Bak şöyle de tavuk da var, var abi.
Tamam, sen beslersin bunu dükkanın önünde. Ta taze yumurta
Var var, orada çiftliği olan var. İleride de var.
şey
Susamış hayvan.
taze ta yumurta yersin.
Baya, baya da muhabbet var abi.
Hadi ya. Sonuçta onlar da kanatlı hayvan. Onların alıcısı geliyor.
Benim gideceğim bak yarın pazara. Pazardan istiyorsan orada oyun ben sana alayım, sen bana.
Bursalar abi. Sarı, sarı, kırmızı, siyah.
Bak işte şeyler de var. Kafesler de var. Bak senin tavuklardan burada da var.
He, bur, burada da var.
Bizim mahallede Kemal Kemal arkadaş var. Bunlardan yirmi otuz tane var be.
Oo, besliyor. Bak burada da hünkâriler var.
Yer, yerde de kuşlar var abi.
Onu onu gördüm, orada besliyorlar da. Güzel. Bunlar şeyler, kostümler çok hoşuma gidiyor benim. Bahçe ne olacak? Bahçede besleyeceğim bunları böyle güzel.
Şeyde beslenmez mi senin?
Ya beslenir de o onun arkası kapalı.
Karşıda kay, kay, kayınpederin bahçede.
Evet, pazarın sonuna geldik.
San, sana bu arsayı alalım.
Alalım harbiden ha.
He?
Burası satılsa pazarın hali ne olacak? Alıp girişleri ücretli yapalım.
O zaman o zaman almayalım.
<laughs> Almayalım kuşçular. Ha, burada da Mardin besleniyor.
Kuşçular mağdur olmasın.
Kümes şurası sanırım.
Evet Ali,
Evet arkadaşlar, pazarı gezdik. Ali Bey bize çay ısmarlayacakmış. Çay içip ondan sonra yavaş yavaş e, gideriz. Evet, ne düşünüyorsun kardeş?
ne yapalım be? Bugün geldik işte. üç beş tane hediye verdik. on tane kuşu da ke kenefir fiyata verdik. Allah al evet.
Verdik. Yem yemesinler yeter dedik.
<laughs> Allah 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 alana hayırlı uğurlu etsin.
Olsun. Evet arkadaşlar, biz çayımızı içerken videomuzu da sonlandıralım.
Herhangi gibi bir şey çıkarsa çekime devam ederiz.
Evet. Değişik bir şey bulursa çekeceğiz. Zaten gez gez nereye kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.